Selamlar dostlarım, yeni bir Forza bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda B M W M üç ile beraberiz. Ya şu, şunun kaplamasına bakar mısın? Bak gıcır gıcır bak. Şu, umarım şu güneşin parıltısındaki renk değişimini siz de fark edebiliyorsunuzdur. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ismini. Bunu ben yaptım abi. Bu M üç aldım. Bunu ben böyle kaplattım. Şöyle gördüğünüz gibi harika mı harika. Birçok gencin de aynı zamanda hayali. Ve tabii ki de benim de hayallerimden bir tanesiydi. Yani böyle bir M üç ol-, aa, sahibi olmak isterim ama o M üçün altından kalkabilir miyim onu pek sanmıyorum. Jantlar, matlar mükemmel. Ya bunu daha fazla modifiye yapmadım aslında. Biraz stok hali bıraktım. Yani tek kaplama yaptım. Ee, bunu modifiye yapmak istesem baya baya bir modifiye yaparım. Baya baya bir değiştiririm. İçi de şu şekilde gördüğünüz gibi bir ufaktan bir ara gazı verelim. Güzel. İçeriden gayet güzel veriyor sesi. Eski araba olduğu için içeriye ses alıyor. <laughs> Eski diğer ya yeni arabalar olsa bu kadar çok içeriye sesi almazdı. Şimdi bir ara gaz verelim şöyle. Of. Harbi Gayış Edition derler ya, işte o bu. Şimdi ufaktan bir gidelim abi. Oo, bu sarıyor bu ya. Dur. Sakin sakin gideceğim ilk baş. Şöyle yavaş yavaş. Bu arabayla tabii ki de güzel bir yan, yanlanır. Kendimizi Ankara yollarında hayal edersek yapma, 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 yapma. İyi bir şey olmadı çok fazla. Biraz gaz açalım bakalım. Wow. Wow. Şöyle bir el freni çeksek nasıl olur? Dur bakalım. Bir el freni deneyeceğiz şurada ya. Ha, şurada güzel bir el freni çekilir. Oh my god. Abi araç nalet ya. Hayır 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 hayır, lütfen götürme götürme. Oo oo. Bu kendi etrafında da dönüyor. Wow, bu kendi etrafımızda da döneriz. Güzelmiş ya ama ben bu M üçü seviyorum arkadaşlar. Ben bu aracı gerçekten çok seviyorum. Çünkü çok güzel değil mi? Bakar mısınız şuna ya? Of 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 of. Of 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 of. Dur aga dur dur dur. Biraz fazla kaydık biz. Biz biraz fazla kaydık. Dur. Aman bir şey yapma arabama, bir şey yapma. Bir de şöyle bir içeriden bir sürelim. <coughs> İçeriden çok fazla keyif alacağınızı düşünmüyorum ya. Bu arada vites atarken elde bırakması. <laughs> Şu an insanlar kendini bu araçla beraber lan ona dönemeyiz, dönemeyiz, çok hızlandık. Bir Ankara'da veya bir Adana'da hissedebilirler. Of of of. Bu arada çok kayıyor be. La öküz. Ne yaptın öküz? Bak öküz ya. Ya sen nasıl bir öküzsün ya? Araç çok sarıyor abi. Araç çok sarıyor. Abi tam bir öküz ya. Abi egzoz da gitti abi. Egzoz gittiyse işler değişir. Hemen ne yapıyoruz? Çok basit. Hemen böyle imaneten bir araç alıyoruz. Sonra direkt M üç alıyoruz ve aracı değiştiriyoruz abi. Tamam, bunu aldık. Açık dünya değil. Aa, nerede B M W? <coughs> M üç. Al abi. Hadi hemen hızlı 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 hızlı. Tamam. İşte benim Adanalı kardeşimin Adanalı arabası bu abi işte. Burada güzel yanlanır. Burada güzel yanlanır. Bir haritamıza bir bakalım. Hmm. Sonra biz buradan böyle bir gidelim bakalım ya. Çok fazla şey tutulmayalım. Bak bak şu renklere bak. Simli simli. Of. Gayış Edition bro. Lan ne yapıyorsun? Sen ne benim karşıma çıkıyor? Kornamız hiç yakışmadı. Yani bu B M W abimize kornamız hiç yakışmadı. Onun öyle soytarı kornası gibi. Lütfen bir şey olmasın arabaya, dur. Araba lütfen bir şey olmadan kullanmak istiyorum ya. Heh. Burada açalım abi gazı. Bir öyle bir uzaklaşalım bir şehirden. Ankara'nın bağlarına iki kasa rakı veya iki kasa rakı yok, iki kasa bira içmeye gidelim. <coughs> Ama çok güzel be. Yani şöyle çok absürt bir hızı olmuyor. Mesela atıyorum üç yüz dört yüz basamıyorsun. Ama güzel basıyorsun. Mesela yüz elli yüz altmış. Yani gayet gerçekçi bir sürat. Yani bu araçta yüz elli yüz altmış yapılır herhalde.
You have arrived at your destination.
Ya böyle basıyorsun gitmiyor ya. Ben bunu seviyorum abi. Ben bunu cidden seviyorum. Bence gerçekçi. Diğer araçlar böyle bastırma vın ebesinin nikahına kadar ışınlanmıyor. Özellikle böyle köy yollarını çok seviyorum ya. Bak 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 bak. Abi Forza hiçbir zaman silinmez abi. Forza hiçbir zaman silinmez. Yarışalım mı lan?
Aha yarışıyoruz. Allahu Ekber. Abi o o araç nasıl? Nissan Nissan Navara lan o. Agacım ben bunu nasıl yeneyim? <laughs> Gel bakayım ben sen B M W'nin M üçünün gücünü bilmiyorsun. Bu arada o bot arkadaşlar, gerçek değil. Yani arkadaşım ama şu an gerçekten de oynamıyor yani. O yüzden e, tabii ki de yeneceğiz. Çok da şey yapmayın, büyütmeyin. <coughs> Ay. Bu arada şey çekiyorum. Çekeceğim. Epic Games'teki kütüphanemi çekeceğim abi. Şu an fiyatını hesaplamadım, hesaplamaya çalışıyorum. Ne kadar eder, ne yapar, ne de hiçbir fikrim yok. Ciddi söylüyorum yani ama onun da videosunu çekeceğim. Yanla yanla, of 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 of, çok güzel çok güzel çok güzel, kırma kırma be ustam be. Kırma be ustam be. Neyse. Neyse sağlık olsun. Hız bölgesi, tam bu hız bölgesinden çıkamıyor muyum artık? Ha orada çıkacağım, okey. <coughs> Hop.
Turn around when it is safe to do so.
Abi ben geri dönmeyeceğim, manyak mısın sen? Hayır hayır. Ya bak onun onun yüzünden aa, dikkatim dağıldı ya. Bir dakika abi, ben şu harita şeyini kapatacağım. Yani çok ayar oluyorum ben o harita zımbırtısına. Ha beni bir salsın yani. Kötü olduk be. Ha iyi, camımız omuz kırılmamış. İçeriden de ufaktan bir sürüş deneyimleyebiliriz. İşte abi M üçümüz bu. Garajımızdaki M üç. Şuradan böyle bir BENEKLİ Ayhan görse bunu ayakta boşalır büyük ihtimalle. Bu BENEKLİ Ayhan bu araba için anasını, tövbe estağfurullah, yok o kadar da değil de. Yani bir karaciğerini verir ya. Karaciğerini verir abi. O, yani o konuda hiç şüphem yok. Anasını satar diyecektim de. Sonra yok dedim abi, çok saçma olur. O kadar da değil. Ama karaciğerini verir yani. Banko verir. <coughs> Nasıl sarıyor ama, nasıl sarıyor. Ah ulan araç, ah ulan araç. Ne nalet araçsın sen be. Şurada bir yanla baba. Oo yeah. O papatya. Ben çok güzel yanlayamıyorum. Evet abi, ben çok güzel yanlayamıyorum. Bu, bu gerçek. Olmuyor yani. Neyse, yapabilecek bir şey yok. Şimdi şöyle güzel bir... Bu ne ya? Bu işaret ne? Hız bölgesi mi? Allah belanı vermesin senin ya. Hadi çık çık. Çıkar benim bu hız bölgesinden. Hadi. Lanet olasıca. Burası da abi böyle Forza'nın şehri gibi bir şey ya. Çok mühim bir yer değil işte böyle. Zımbırtı. Tam şu tarihi, tarihi evin yanında size bir ve- veda edeyim ben efendim.
Daha yeni uyandım biliyor musun? Bak uyanır uyanmaz video çekiyorum. Daha kahvaltı yapmadım. Çünkü bilgisayar her zaman müsait olmuyor ve benim video çekmem lazım. Dedim bari abi bugün çekeyim de halledeyim. Belki bugün yetiştirebilirsem atarım, yetiştiremezsem yarın atarım. Direkt abi çat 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 çektim yani. <coughs> Ne yapayım, yapacak hiçbir şey yoktu. Neyse dostlar. Ee, bugünlük benden bu kadar. M üçü Lan şarj. Allah belanı versin ya, dur. Dur baba. Şey zımbırtısı gitti. Tamam geldim. Tamam hadi. Hadi. Hadi uzatma. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. M üçümüz de aha işte bu şekilde karşınızdaydı. Bu arada kaplamasına ben bayılıyorum. Hasar alması daha iyiydi. Şöyle bir benekli ayağını boşaltan türden bir araç kendisi. Hatta başta da olabilir ya, benekli ayağın ayakta boşaldı falan. <coughs> Ee, bu şekilde için son bir kez daha göstereyim. Bu arada daha çekmemi istediğiniz araç varsa, sadece araç değil genel olarak oyun varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bu bana mani, manevi bir destek oluyor. Ma-, maddi hiçbir şekilde destek olmuyor ama manevi olarak cidden beni çok güzel motive ediyor. Diyorum ki aa işte bak beni yani destekliyorlar gibisinden insan böyle bir tribe giriyor. Kol sikeceğim ananı şimdi kol. Yani illa sövdürteceğim bana. Bu P S dört konuda böyle bir sıkıntı yapıyor abi. O Forza. Arada bir kol atıyor. Atıyor yani kolu. Bilmiyorum nedenini. Hı, tamam siktir git. Tamam efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.